Doğru, gene sıcak.
Aynı kamera kim alıyor?
Ha, kamera çekiyormuş.
He, He.
Kamera çekiyormuş. Konuş dayı konuş, ne diyor, bir şey diyor.
Ha.
Konuş diyor, konuş.
Ne konuşacak?
Ne konuşacak?
Konuşuyor.
Konuşuyorum haydi diyor.
Ağzından konuşuyor.
Sıcak değil.
Ayran da geldi ki al. Ayran şirketten.
Gel gel ayranı iç.
Ayran tuzlu mu tuzsuz mu bir sor.
Sırtın da oturan
Bir şey düştü şansım.
Şunun arkına savaşı kal.
Uçak gözüküyor o zaman şey.
Şey varsa.
Asma.
E?
Uçak gözüküyor o zaman.
Adı ne bunun? Asuman mı gelin abi?
Kamerayla güzel alıyor bak.
Oo, çok güzel.
Vallahi çok güzel alıyor.
Zaten uçağına
Tam net gösteriyor.
Bir de şöyle koyalım.
Savaşı da al Mehmet.
Aldım aldım.
Muhammed.
Köpekler olsun.
Kamera iyi oluyor.
Gel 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 gel. Boşuna.
Çağır köpekleri alalım lan resme.
Kaleye çıktı orada.
Nerede hani?
Aşağıda.
Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Nereye yaklaştırıyordu?
Savaş yemiyorlar.
Yok.
Al şunu savaş.
Aslan köpeğe bak, canavar köpeği, canavar, canavar.
Gel gel. Gel. Gel.
Ama bazıları ha babam diye çağırır ya.
Peki.
Gelmiyorlar mı?
Ha, bizi de çekelim ne oldu?
Ne?
Allah'a.
Baba şöyle şöyle bahçenin şeyini çek o
Gel gel.
Bahçe. Kayınbabam bahçesiyle arılarını.
Bahçenin şeyleri daha güzeldir.
Pek güzel oluyor şeye verdim. Sesini.
Senin bıyıklarını severim, kara bıyıklarını senin. Şöyle kıvır bir.
Kıvır, bıyık deyince
İki eline, iki eline.
Kameraya bak, çekim bari.
Helal yaptı.
Dayım bahçesini çekeceğim. Şöyle git de çekelim.
İle.
Biz de seni çekelim.
Şunun iş değil gelemem.
Hadi.
Burnunu çek.
Ölen de teyzem.
Burnunu tut işte yanına tut da çeksin. Evet şöyle evet.
Şu olan kendi köpeğine çek lan.
Sort yerine batar.
Yerine batar yavrum.
Dur oğlum tamam. Tabii resmi yap. Elini boynuna at, elini boynuna at köpeğin, elini boynuna at ha.
Tort basar böyle.
Ayağından tut.
Bir de konuşmaya, Erbişim köyün halkına bir selam söyle köpekle beraber.
Hadi bir türkü söyle hadi.
Ayağından tut da yukarı kaldır ayağından.
Merhaba de.
Kendi orada havada.
Bırak bırak. Şöyle yamacına geç. Şöyle yamacına geç. Ver elini de. Geç şöyle geç hızlı geç.
Ya,
Ver elini de. Ver.
Tut da ayağından kaldır. Lan tut lan tut.
Hamza
bak toka diyor görüyor musun?
Görüyor. Ne kadar.
Maşallah maşallah.
Çok adamdan akıllı bu ya.
Bir de kendimi çekeyim ben şöyle.
Vallahi çok adam tokayı bilmez. O bunlar bunlar biliyor.
Ben görünüyor musun?
Bıyığını attı bu kız. Ben sabahtan beri hiç bıyığa bakmıyorum.
Aha sen görünüyorsun.
Nasıl iyi görünüyor mu?
He,
Güzel görünüyor.
Maşallah kava.
Güzel görünüyor.